Merhaba sevgili dostlar. Hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Haftanın son günüydü bugün. Endeks 1.15 yukarıda tamamladı günü sevgili arkadaşlar. Neredeyse 8000 puanın üzerinde tamamlıyordu fakat olmadı maalesef. 8081 puanı da gördü. Bugün %2'nin üzerinde bir gelir de vardı ama sonradan tekrar bir satış baskısıyla 8000 puanın altına düştü. Psikolojik bir rakam, bunun altına düşmeseydik çok iyiydi arkadaşlar. Ve son bir haftada Borsa İstanbul %4.16'lık bir gelir elde etmiş gözüküyor şu anda. Evet sevgili arkadaşlar, saat 18.15'te kamu aydınlatma platformuna Tek Art İnşaat Ticaret Turizm Sanayi ve Yatırımlar Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Kayıtlı sermaye tavanı ile geçerlilik süresinin artırılması ve esas sözleşme tadilinin SPK onayı hakkında. Evet arkadaşlar, 300 milyon liralık sermayesini 1 milyar 500 milyona çıkarıyor. Ve bununla ilgili kayıtlı sermaye tavanı arttırımı gerçekleşiyor. 12. ayın 18'inde 2023 SPK başvuru tarihi 1. ayın 9'unda onaylanmış olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, Tek Art 300 milyonluk kayıtlı sermayesini 1,5 milyara çıkarmış. Tabi burada büyük bir miktar görüyorsunuz arkadaşlar arttırılmış ve bu şu anki bütün Borsa İstanbul'daki şirketler için mecburiyet gibi bir şey. Kayıtlı sermaye tavanları çünkü enflasyonist ortamda çok düşük kaldı. Ayrıca şirketlerin sevgili arkadaşlar eğer bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırma gibi düşünceleri varsa burada da kayıtlı sermaye arttırımına gidiyorlar. Bu da yani kayıtlı sermaye tavanının arttırılması bir nevi artık bedelli bedelsiz gündemi de oluşturabilir şirketlerde. Tabii hiç oluşmayabilir de, bu tamamen yorum ama herkes bilir ki bu ihtimal her zaman için gözetilir. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar arkadaşlar.